İnşallah Rabbim sevgili Habibinin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında bizleri buluştursun.
Amin, amin. Amin Sayın Başkanım.
Gerçekten Sivas yiğidoların olduğu yer. Bir yiğidomuzu kaybettik ama şehitlik makamına gitti.
Allah razı olsun efendim.
Allah sizden de razı olsun. Bizi de duadan unutmayın.
Allah sizlere uzun ömür versin. Allah başımızdan eksik etmesin.
Cümlemize imanla, Kur'an'la inşallah.
Amin.
Allah yar yardımcımız olsun.
Cümlemize. Allah razı olsun.
Yengeme de hürmetlerimi bildirin inşallah.
Aradığın için Allah razı olsun. Sağ olasın Sayın Başkanım, sağ ol.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.